Saatini kontrol etti Ali Şansalan. Ve Galatasaray şampiyon. Trendyol Süper Lig'de Galatasaray iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun şampiyonu sevgili seyirciler. yirmi beşinci şampiyonluk toplamda. Üst üste üçüncü şampiyonluk. Sarı Kırmızılar bitime iki hafta kala şampiyonluğunu ilan ediyor. Galatasaray üç, Bellona Kayserispor sıfır. doksan dakikanın skoru.
Anda görüntüler ekrana geliyor. Yurdun dört bir yanında e, muhabir arkadaşlarımız da ikinci dilinde e, ekrandan aktaracaklar bu heyecanı, coşkuyu ama biz de yine...
Muslera sezon boyu kurtarışlarıyla iz bırakan isim. Maçın son golünü attı penaltıdan.
Evet tabii, yani bu <clears throat> Galatasaray'ın bu sene e, gerçekten oynadığı futbolla hak ettiği e, bir şampiyonluk. Yani hiç kimse e, bunun üzerine bir tartışma dahi yapamaz. Arada ciddi fark var. Bu karşılaşmada da dahi çok net görebilirsin. Yani Fenerbahçe isim olarak, birey olarak yani Galatasaray'la eşdeğer diyebilirsin. Fenerbahçe kadrosundaki futbolcuların yani kariyerlerine baktığın zaman hepsi çeşitli ülkelerde şampiyonluklar yaşamış. Hatta daha şampiyonlukların ötesinde uluslararası alanda başarılar kazanmış. Ama bir türlü organize olmadı. Yani bu akşam iki tane yan yana ekranda e, maçı seyrederken aradaki farkı çok net olarak görebiliyorsun. Topun temposu, futbolcuların temposu yani ve e, mutluluğu ve mutsuzluğu aynı saatlerde, aynı e, farklı tribünlerde yaşayabiliyorsun. Bir tanesi e, bu büyük mücadele ortaya koyarak kazandığı şampiyonlukta taraftarın desteğini bulurken bir tanesi de e, taraftarın ilgisizliğinden, hatta gelenlerin bir kısmının da protestosuyla karşılaşıyor. Esasında hak etmiyor tabii bunu takımlar ama maalesef e, ülke böyle. Yani neticede bu yarıştır. Biri birinci, biri ikinci olacak. Yani geçenlerde de söyledik. Bakın Rıdvan dedi ki ben Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu son on yıldır, on bir yıldır anlatamadım. Şimdi
on dört yılda bir kere anlattım bir başka tabirle.
Evet hocam.
çok enteresan, Galatasaray'da on dört yıl anlatamadı.
Evet.
on dört yıl anlatamadı.
Evet, öyle bir uzun bir seride Galatasaray için var.
Büyüklüğünden bir şey kaybetti mi?
Tabii tabii.
Hayır.
Yani İslam Çupi'nin rahmetli yazdığı bir yazıda Fenerbahçe'nin büyüklüğü kazandığı şampiyonluklardan gelmez diyor. Tarihinden gelir. Dolayısıyla yani bu, bu yarışın içerisinde yani zorlu günler, kötü günler, iyi günler yaşıyorlar ama yani bu yarış biterken bir bu harcanan emeklere şartlar ne olursa olsun bir defa destek verilmesi lazım. Yazık. Rıdvan'ın söylediğine gelelim.
on bir yıl diyor. Bakın futbola çocuklar ne zaman ilgi duymaya başlarlar? sekiz on yaşlarında değil mi? sekiz on yaşlarında.
En fazla, evet.
Demek ki sekiz on yaşındaki çocuklar şu anda aşağı yukarı yirmi bir yirmi iki yaşında. yirmi bir yirmi iki yaşına kadar e, bu çocuklar Fenerbahçe şampiyonluğunu görmemiş. Dolayısıyla yani bu taraftar şeyinde, yani bizim futbolculuğumuz döneminde Rıdvan'ın da e, Fenerbahçe'nin taraftar sayısında müthiş bir e, fazlalık vardı. Ama şu anda ibre yani bu gençler üzerinden, çocuklar üzerinden e, çok farklı bir şekilde Galatasaray'a dönüyor.
Çok destekliyorlar. Yani bugün yakaladığımız başarı da onların payı da çok büyük. Mayıslar bizimdir.
Bu arada e, hocam Fernando Muslera da Türk futbol tarihinin en fazla kupa kazanan e, oyuncusu oldu.
Ne diyorsun? Öyle değil mi Rıdvan?
Toplamda on dokuz kupaya ulaştı.
Bülent'i geçti.
Bülent Korkmaz'ı geçti. E, Ziraat Türkiye Kupası'yla birlikte de e, zaten e, geride bırakmış oldu hocam. Buyurun. Rıdvan hocam.
Ben e, geneline baktığım zaman e, adil bir sıralama oldu. Açık konuşmak gerekirse. Spor, Alanya, Bodrum ve Sivas'tan dördü düşer diye gözüküyordu.
Sivas.
Gerçekten değil mi hocam oyun olarak?
Evet.
Öyle de oldu. Antalya biraz e, bu vasat takımında ama bir, bir şekilde içeride rakiplerini kazanıp çıkış yaptılar.
Bir çıkış yakaladı.
Ama e, uzun maratonlarda genelde adil olur bu işler. Şimdi özellikle Beşiktaş'la lig maçından sonra Galatasaray'a baktığımız zaman oynadığı futbol hem ofansif hem savunmada hücum pres anlamında e, oynadığı futbol apaçık ortada. O yüzden de Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Bir Fenerbahçeli olarak oynadığı futbol ve şampiyonluğundan dolayı her ne kadar on bir yıldır Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kutlamayan bir yorumcu da olsam e, ama e, hayatın gerçekleri bunlar.
Evet hocam.
Biz de görevimiz bu. üç sene üstte şampiyon. Şimdi Okan Buruk'un konsantrasyonu da bence e, Fatih Hocası'nı yakalamak dörtte dört yapıp bence iki, Muslera penaltı atmasaydı bir yıl daha kalır diye düşünüyordum. Ama e, penaltıyı onu, hani attırmazlardı sezon devam edecek olsa. Bence veda penaltısı yaptılar. Öyle geldi hocam benim bana.
Atardı bence. Ya ben aynı kanaatte değilim. Ya, ya kaleci kaleci için şey yani bu yaşlar esasında çok güzel olgunluk yaşları.
Ben hani kalmasına
Ve Muslera ya bugün de gösterdi ki hala refleksleri yerinde olan bir kaleci. Özellikle oyunun başında Ramazan'la karşı karşıya kaldığı pozisyonda.
ben kaleciliğinden anlamında söylemedim hocam. Yoksa Osimhen o kadar gol atmış, kırk yani atayım der veya Morata işte falan diye ama Muslera normal gitmeyecek olsa attırmazlardı diye düşünüyorum ben.
Ha yok yok. Şimdi bence şeyin yakalama şansı yok. Osimhen'in yakalama şansı yok.
Veya Morata. Şu anlamda söyledim hocam.
Yani rekorunu kırmış.
Ben Galatasaray bunu yapmazdı diye düşünüyorum.
Yani bundan sonra Muslera kalmayacaktır, gidecektir diyorsunuz hocam.
Bence yapardı. Bak
Ben kalması gerektiğini düşünüyorum ama
Evet, ama bu sinyal size
ben
veda penaltısı olarak ödüllendirdiler diye düşünüyorum.
veda sinyali gibi geldi.
bence bence orada yani tribündeki atmosfer, tribünlerin o isteği, maçın da aşağı yukarı skor olarak da garantiye alınmış olması bence o penaltıyı yani bugün senin söylediğinin daha dışında bir atmosferde
Doğru, o açıdan baktığın zaman.
Hocam bu arada staddan, Rams Park'tan canlı görüntüler ekrana geliyor.
atmış olabilir.
Galatasaray yirmi beşinci şampiyonluğunu kutluyor ve beşinci yıldızı da böylece göğsüne eklemiş oldu.